Bu akşam Bayern Münih'in genç yıldızı Jamal Musiala, yaşadığı talihsiz bir sakatlıkla hepimizi derinden üzdü. Sahadan acı içinde sedye ile çıkarılan Musiala'nın ayağının kırıldığı açıklandı. Henüz yirmi bir yaşında ama arkasında büyük bir futbol kariyeri var. Jamal Musiala, iki bin üç yılında Almanya'nın Stuttgart kentinde doğdu. İngiltere ve Almanya arasında milli takım tercihini yaparken kalbini Almanya'dan yana kullandı. Chelsea altyapısında yetiştikten sonra on altı yaşında Bayern Münih'e transfer oldu ve çok geçmeden dünyanın en büyük sahnelerinde boy göstermeye başladı. Dripling yeteneği, oyun görüşü ve soğukkanlı paslarıyla kısa sürede taraftarın sevgilisi haline geldi. Bavyera Messi'si olarak anıldı. iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda ise Almanya'nın en etkili oyuncularından biriydi. Ancak futbolun içinde ne yazık ki sakatlıklar da var. Bu yaşta bu kadar büyük bir darbe sadece Bayern için değil, futbol dünyası için de bir kayıp. Ama biliyoruz ki Jamal Musiala yalnızca yetenekli değil, aynı zamanda güçlü bir karakter. Ayağa kalkacak, tekrar sahalara dönecek. Çünkü onun yazacağı daha çok hikaye, atacağı çok gol var. Daha fazla video için beni takip etmeyi unutmayın.